Merhabalar sevgili Parax'ten Kimya izleyicisi. Asit bazın kaçıncı? Dördüncü videosu. Zayıf asit bazlar. Zayıf asit bazları şöyle bir anlayalım nedir ne değildir. Daha sonra da 5. videoda zayıf asit bazların hesaplama kısmına geçeceğiz. Arkadaşlar suda çözündüğünde %100 iyonlaşmayan asit veya baza zayıf asit baz diyoruz. Bak suyun içine 10 tane HCl attığını varsay. Varsay HCl'yi görüyorsun. HCl kuvvetli asit hemen hemen %100 iyonlaşır. Yani suyun içinde hiç HCl yoktur. H iyonları ve Cl iyonları vardır. Birbirinden bağımsız olarak hareket eder. HF ise zayıf bir asit. Eğer suyun içine 10 tane HF atarsan bunun çok büyük bir kısmı HF molekülü halinde çözünür. Yani tıpkı şeker gibi, tıpkı alkol gibi iyonlaşmadan kalıp olarak suda çözünür. Çok az bir kısmı hidrojen iyonuna ulaşır. Zayıf deme sebebimiz de o. Sen suda 10 tane HF çözüyorsun. Bekliyorsun ki 10 birim asitlik olsun. pH metreyi daldırıp bakıyorsun. Oha, bir birim asitlik var. Yani 10 maddeden biri sadece asit özelliği göstermiş. 9 asit özelliği göstermemiş ki. Moleküler çözülmüş. İşte bu nedenle bu asit zayıf asit. Kuvvetli asitler %100 iyonlaştığı için iyonlaşma dengeleri tek yönlü okla gösterilir. Zayıf asitler az iyonlaştığı için iyonlaşma dengeleri çift yönlü okla gösterilir ki bu anlattığım kısım TYT'de de var. Yani tek yönlü ok kuvvetli, çift yönlü ok zayıf, zayıf az iyonlaşır, kuvvetli çok iyonlaşır. Bunların tamamı TYT içinde bilmen gereken bilgi. Zayıf asit baz suda %100 iyonlaşmadığı için, suda az iyon içerdiği için eşit derişimli kuvvetli asit baza göre elektriği daha az iletir, daha az iyon içerir, kaynama noktasını daha az yükseltir, donma noktasını daha az düşürür. Nihayetinde bu bahsettiğimiz koligatif özellikler birim hacimdeki toplam tanecik derişimi ile ilgilidir. Yani sen suyun içinde 10 tane HCl çözdün ama suyun içinde 20 tane tanecik oluştu. HF'den 10 çözdüğünde 12 tane tanecik oluştu, 11 tane tanecik oluştu. 20 olmadı ki. Aynı miktar çözdün ama bunda daha çok madde var. Bu kaynama noktasını daha çok yükseltecek. Daha çok iyon daha iyi iletecek. Donma noktasını daha az düşürecek. Buhar basıncını daha fazla düşürecek pardon. Kaynamayı daha çok yükseltip donmayı daha çok düşürecek. Yani koligatif özellikler burada daha baskın, burada daha az baskın. Anlaştık değil mi? Zayıf asit bazlar eşit derişimli kuvvetli asit baza göre daha az iyon içerir. Daha az hidrojen iyonu da içerir. Daha az hidrojen iyonu içerdiği için pH değeri de daha yüksek olur. Yani sen buradan 0,1 molar çözdüğünde 0,1 molar hidrojen içerir, %100 pH'i 1 olur ama bundan 0,1 çözdüğünde atıyorum 0,001 hidrojen Özür dilerim, bir hapşırık geldi de. Bundan çözdüğünde 0,1'i 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 4 hidrojen içerir. pH'ı da 4 olur daha az hidrojen içerdiği için. Yani zayıf asit baz daha az hidrojen içerir, daha az asit olur. Bu yüzden pH'ı da daha yüksek olur. Ama ancak bunun yanında tek başına pH'e bakarak bir asidin veya bir bazın zayıf olup olmadığını bilemezsin. Yani sana verdim, dedim ki pH'i 2, pH'i 5. Dedin ki o 2 kuvvetli 5 zayıf bebeğim, bunu herkes bilir dedin. Ama iş öyle değil. Bak pH'i 2 olan asidin derişimi 1 ise 1 molar girdi ama 10 üzeri eksi 2 molar iyonlaştı. Hani 2 olması için logaritmasının 10 üzeri eksi 2 olması lazım ya. E ne oldu? Zayıf asit oldu. %100 iyonlaşmadı ki. pH'i 5 olanın başlangıç derişimini 10 üzeri eksi 5 aldıysan eğer 10 üzeri eksi 5 girdi. 10 üzeri eksi 5 iyonlaştı. %100 iyonlaştı. Bak bu kuvvetli oldu. Tek başına pH'e bakarak kuvvetliliği veya zayıflığı konusunda kesin bir fikir sahibi olamazsın. 8. sınıf değilsin annem, 11-12 oldun artık. Artık ayrıntı bilmek zorundasın. O küçükken de öyle diyorduk. Şimdi öyle değil. Ha şöyle olabilir tabii ki, şöyle olabilir. Başlangıç derişimi verilmedi ve sana dedi ki eşit derişimli HA ve HB asidinden HA'nın pH'i 2, HB'nin pH'i 5. O zaman HB kesin zayıf diyebilirsin. Çünkü başlangıç derişimi eşit ya bunların, HB kesin az iyonlaşmış. Nihayetinde başlangıç derişiminin 10 üzeri eksi 5 olma ihtimali yok. 10 üzeri eksi 5 girip 10 üzeri eksi 2 iyonlaşamaz. En az 10 üzeri eksi 2 olmak zorunda. Başlangıç derişimi 10 üzeri eksi 2 ise ikisinin de bu kuvvetli, bu zayıf olur. Yani bu her türlü zayıf. Ama çok dikkat. Başlangıç derişimi eşit desek de, bu mikrofon nereye gitmiş? Başlangıç derişimi eşit desek de pH'i 2 olana kesin kuvvetli diyemeyiz. Çünkü başlangıç derişimi kaç bunu bilmiyoruz. pH'i 2 olan daha kuvvetlidir. Evet. Ama çok kuvvetli midir? Ne bileyim ben. Bilemiyorum. Yani hemen şuradan beyaz bir alan açayım. Hayatımızda beyaz bir sayfa açayım bize. Şöyle bir soru yazalım. Bu soruyu da biraz sonra shorts'unu çekelim hatta. Sana 3 tane eşit derişimli asit verdi. Eşit derişimli HA, HB, HC asitlerinin pH değerleri 2, 3, 4'tür. Hatta abartalım ya, 1, 2, 3'tür. Sana dedi ki 1, HA kuvvetli asittir. 2, HC zayıf asittir. 3, HB HC'den daha kuvvetlidir. Yargılarından hangileri kesinlikle doğru? 2 ve 3 kesinlikle doğru. HA'nın başlangıç derişimini bilmeden kuvvetli mi zayıf mı bilemem. Belki başlangıç derişimin 1 molar. 1 molarsa %10 iyonlaşmış.
Anladın mı? Bu da zayıf olur. Ha, HB ve HC kesin zayıf. Çünkü eşit derişimli ya. Hani başlangıç derişimini 10 üzeri eksi 2 diyemezsin. Var olandan fazla iyonlaşmaz annem, o kadar değil. Başlangıç derişimi en azından 10 üzeri eksi 1 olmak zorunda. Hepsi 10 üzeri eksi 1 ise kuvvetli zayıf zayıf olur ama hepsi 1 molarsa o zaman üçü de zayıf olur. Anlaştık değil mi? Bu konuda kafamız iyice yattı. Bu konuda kafamız iyice yattıysa şu kalemi biraz daha büyüteyim. Orayı yazmak için küçültmüştüm. Hadi devam. Yine kuvvetlilik suda ne kadar çözündüğüyle ilgili bir durum değil. Suda çok çözünebilir, az da çözünebilir. Bu hiç bizi ilgilendirmiyor. Çözdüğünün ne kadarı iyonlaştı ya? Ya ne kadarı iyonlaştı? Bu bizi ilgilendiriyor. HF örneğin suda çok çözünür. HF hidrojen bağı var. HF HBr'ye gelerek çok çözünür. Bak var ya, deli dehşet çözünür. Ya ama bu %100 iyonlaşmıyor. Bu zayıf asit, bu kuvvetli asit. Anlaştık değil mi? Çözdüğünün ne kadar iyonlaştı? Bu bizi ilgilendiriyor. Yine asitliğin veya bazlığın zayıflığı kimyasal tepkimelerde önemli değildir. Sen 1 molar baz nötrleştirmek istiyorsan bu tepkimede 1 molar asit kullanacaksın. Kuvvetli de olsa 1 mol, özür dilerim. 1 mol tepkimelerde mol kullanıyoruz ya. 1 mol baz nötrleştirmek istiyorsan 1 mol asit kullanacaksın. Kuvvetli veya zayıf olması hiç umurumuzda değil. Bu kuvvetli de olsa 1 mol lazım. Zayıf da olsa 1 mol lazım. Yani molü belli bunun. Dolayısıyla hacmi, tesir değerliği ve derişimi eşit. Yani ikisi de HA tipinde, hidrojen sayısı eşit. İkisi de 1 molar 100 mililitre. 1 molar 100 mililitre. Bu ne kadar baz nötrleştirirse bu da o kadar baz nötrleştirir. Hiçbir şekilde birinin kuvvetli veya birinin zayıf olması nötrleştireceği baz miktarında etkili değil. Tamamen molleri etkili. Mollerini bileceğiz anne. Ha bunun dışında bu tepkimenin hızı kuvvetliliğine bağlı. Kuvvetli asit daha çok iyon içerir. İyonik fazdaki tepkimeler daha hızlıdır. Tepkime sırasında ve tepkime sonrasındaki pH kuvvetliliğe bağlıdır ama tepkimede harcayacağı mol sayısı kuvvetliliğe bağlı değildir. Aklımızın bir kenarına yazıyoruz. Hadi gel. Hadi inceliyoruz. Bak. Hiç moleküler çözünen yok. Buradaysa çoğu moleküler çözülmüş. Bak gördün mü? Ayrışmamış Milli Eğitim amca nasıl soruyor gördün mü? O zaman bu kuvvetli, bu zayıf. O zaman bu kuvvetli ise bu tek yönlü okla gösterilecek, yanlış. Bu zayıfsa tamamen değil kısmen iyonlaşacak, yanlış. Kuvvetlinin sulu çözeltisinde daha çok iyon içerdiği için elektrik iletkenliği daha fazladır. Doğru. Gördün değil mi annem? Şu tarafa mı gideceğiz? Sanki ortalamamış gibi. 10 üzeri eksi 3 molar. 10 üzeri eksi 3 molar. pH'i 5. 10 üzeri eksi 5 iyonlaşmış. Zayıf asit. pH 9'sa bu bazdır. Bazsa 9'a değil pOH'a 5'e bakarız. 10 üzeri eksi 5. Zayıf baz. pH 3 ise hidrojeni 10 üzeri eksi 3. Güçlü asit. Bak %100 iyonlaşmış, güçlü. %1 iyonlaşmış. Önemli değil ne olduğu. Biri biraz sonra öğreteceğim onu. Zayıf. Bu da az iyonlaşmış. Bu da zayıf. Zayıf asit, zayıf baz, güçlü asit. Yani direkt ölçülebilir bir şey bu. Ölçülebilir kuvvetlilik veya zayıflık. %100 ise kuvvetli, değilse zayıf.
Ha birbirine göre daha kuvvetli, daha zayıf. Ha, o başka. Tamam, okey. Onu diyebiliriz. 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 1 kuvvetli asit. 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 zayıf asit. pH 13 ise POH 1, yani OH 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 1 girdi, 10 üzeri eksi 1 çıktı kuvvetli baz. 10 üzeri eksi 1 girip 10 üzeri eksi 1 çıktı kuvvetli asit. 10 üzeri eksi 1 girdi, 10 üzeri eksi 2 çıktı zayıf asit. 10 üzeri eksi 1 girdi, 10 üzeri eksi 1 çıktı kuvvetli baz. Gördün değil mi? Şimdi biri kuvvetli, diğerleri zayıf, biri baz, diğerleri asit, okey. İyonlaşma yüzdesi en fazla olan Y ise Y kuvvetli. Hatta şuraya yazayım, Y kuvvetli. Biri kuvvetli, diğerleri zayıf olduğu için bunlar zayıf. pH değeri en fazla olan Z ise Z baz. Z baz. Biri baz, diğerleri asitse bunlar da asit. Zayıf asit, kuvvetli asit, zayıf baz, Adana. Güzel soru bu arada, bunu seviyorum. Mantık sorusu. %1, %6, %4 hepsi zayıf. Ama Y daha kuvvetli. Y daha kuvvetli. İyonlaşma yüzdesiyle asitlik kuvveti doğru orantılı arkadaşlar. Eşit derişimde ise Y büyük, Z büyük iş. Biri zayıf, biri kuvvetli, pH değerleri farklı. Hatta yazayım, pH değeri zayıf asidin daha fazla. Çünkü daha az hidrojen içeriyor. Nötrleştirebilecekleri miktar neydi? Aynıydı. İyonlaşma yüzdesi farklı. İyonlaşma yüzdesi kuvvetli de daha fazla. %100 iyonlaşıyor. Zayıf daha az iyonlaşıyor. Hatırladık değil mi? Periyodik sistemde asitlik bazlık nasıl değişiyor? Metallerin bileşikleri baz. Onlarda bir sıkıntı yok annem. Metalik özellik arttıkça bazlık artıyor. O tamam. Ametallerde ise şöyle bir sıkıntı var. Ametallerin oksitleri asidik. Oksitlerin asitliği ametalik özellikle beraber sağ yukarı doğru artıyor. Ama 7A grubunda oksijensiz asitler var. Hidroflorik asit, hidroklorik asit, hidrobromik asit ve hidroiyodik asit. Burada şunun bağ kuvveti çok fazla, aşağı gittikçe bağ kuvveti azalıyor. Bu çok sıkı çektiği için hidrojen iyonlaşmıyor. Dolayısıyla bu zayıf asit. Aşağı gittikçe kuvvet artıyor. 7A'nın hidrojenli asitlerinde asitlik kuvveti aşağı doğru artar. Oksijenli bileşiklerinde yukarı doğru artar. Buna dikkat edelim. Bu istisna. Bu 7A'da diğerlerinde yok. Oksijensiz asitler diğer gruplarda da var da sorulmuyor. Müfredat sadece 7A'yı kapsıyor. Burada da HF bilmemiz gereken zayıf asitlerden. HF zayıf asit. Bunu bileceksin ezbere. Diğerleri güçlü. Hocam diğerleri güçlüyse nasıl kuvvet sıralaması yapıyoruz? Ya atıyorum bu 99.8 iyonlaşıyor. Bu 99.9 iyonlaşıyor. Bu 99.95 iyonlaşıyor. Yani hepsini %100 varsayıyoruz da işlem sorusunda, yorum sorusunda aşağı doğru kuvvet artar diyoruz. Mantık bu. Ona dikkat. Sık kullandığımız, ezbere bilmemiz gereken zayıf asitler var. Organik asitler, hidrosiyanik asit, hidroflorik asit, karbonik asit, nitroz asit, fosforik asit. Zayıf baz olarak amonyağı bilmen yeterli. Bunları ezbere bileceğiz arkadaşlar. Bunları ezbere bileceğiz. Bak bunların anyonları Bunlar asit ya. Konjügeleri baz oluyor. Yani siyanür baz, flor baz, karbonat ve bikarbonat baz, NO2 baz, fosfat baz. Bunun konjugesi de asit. NH4 de asit. NH4 dışında Milli Eğitim diyor ki demir, bakır, krom ve alüminyum katyonları da asit özelliktedir. Bunları da bileceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zayıf asit bileceğiz. Bunların konjügeleri baz. Bir tane zayıf baz bileceğiz. Bunun konjugesi asit. Bir de 4 tane de katyon vermiş Milli Eğitim. Bunda zayıf asit, zayıf baz olduğunu bileceğiz. Katyonlar asit, anyonlar baz, aklında kalsın ama mutlaka bu yazdıklarım, bu yazdığım dışında örneğin kuvvetli bir maddenin KOH'ın katyonu K asit falan değildir. Buna dikkat edeceğiz. Tamam değil mi? Tamam. Bak yukarıya koydum. Zayıf asitleri ve zayıf bazları yukarıya koydum videonun üst tarafına. Ders boyunca bakarız. Bu şekilde oradan gördükçe ezberleriz. Organik asitler COOH taşıyan asitler, hidrosiyanik asit, hidroflorik asit, karbonik asit, nitroz asit ve fosforik asit zayıf. Ayrıca zayıf baz olan amonyağın konjugesi zayıf asit, bir de demir, bakır, krom, alüminyum iyonları zayıf asit. Zayıf baz amonyak, bir de zayıf asitlerin konjugeleri zayıf baz. Tamam değil mi? Bunları aklımızda tuttuk. Bir bilgimiz var şurada. Bu bilgi Milli Eğitim hiç soru sormamış ama kitaplar var. Milli Eğitim'de de var mıydı hatırlamıyorum. Geçmişte vermiyordum ben. Şimdi verdim artık bazı kitaplarda gördüm herhalde. Bir asit ne kadar zayıfsa konjugesi o kadar kuvvetlidir. Yani sana atıyorum kafadan bunların kuvvetlik sıralaması aklımda değil. HFHCN ikisi de zayıf asit ya, dedi ki HFHCN'den daha kuvvetli. Eğer bu asit buradan daha kuvvetli ise flor bazı siyanür bazından daha kötü bazdır. Asit kuvvetlendikçe konjüge bazı zayıflar. Asit zayıfladıkça konjüge bazı kuvvetlenir. Tamam değil mi? Tamam, bununla ilgili işlem yok. Şimdi zayıf asit bazlar suda %100 iyonlaşmadığı için denge oluşturuyor. Bu dengeyle bütün yorumları ve işlemleri yapıyoruz. Bu dengeyi sağa kaydıran her şey asit bazın iyonlaşma yüzdesini arttırıyor. Yani suda 100 birimden 3 birim iyonlaşıyorsa sağa kaydıkça 100 birimden 4 birim 5 birim iyonlaşıyor. Sağa kaydıran her şey iyonlaşma yüzdesini arttırıyor sevgili arkadaşlar. Örneğin bu dengeye KF ekledim. KF eklersen ne olur? Flor derişimi artar. Flor derişimi artarsa sola kayar. Ne demek sola kayması? İyonlaşma yüzdesi azalır. Bu dengeye NaOH ekledin. OH buradaki hidrojeni harcar. Bu azalır. Bu azalırsa sağa kayar. Sağa kayarsa iyonlaşma yüzdesi artar. Sağa kaydıran her şey iyonlaşma yüzdesini arttırıyor. Sola kaydıran iyonlaşma yüzdesini azaltıyor. Örneğin su ekledik. Bak bunların hepsi sulu çözelti, unutma. Bu moleküler çözünen kısmı, bunlar iyonik çözünen kısmı. Yani su ekledin, bunun derişimi azaldı, bunun derişimi azaldı, bunun derişimi azaldı. Hepsi çözelti, hepsinin de derişimi azaldı. Ama buralar daha fazla azaldı. Burada iki madde var. Bu daha fazla azaldığı için sağa kaydı. Sağ kayması iyonlaşma yüzdesini arttırdı.
Tamam değil mi? Burada dikkat etmen gereken bu dengelerin denge sabiti Ka Kb'dir. Denge sabiti sağa sola kaymayla değişmez. Diğer denge sabitlerinde olduğu gibi bu denge sabiti de sadece sıcaklıkla değişir arkadaşlar, unutma. Yani sağa kaydığı zaman artar, sola kaydığı zaman azalır. Bunu unut. Sadece sıcaklık değişirse denge sabiti değişir. Hadi gel bakalım. HX bak zayıf diyor, hemen dengesini kurdun. Ben fiziksel hallerini yazmaya üşeniyorum ama bunların hepsi sulu çözelti, unutma. Su ekledin. Derişim azaldı, derişim azaldı, derişim azaldı, sağa kaydı. İyonlaşma miktarı arttı. Hocam elektriksel iletkenliği de artar, iyonlar arttı. Hayır annem, iyonlar artar mı? İyon derişimi azaldı. Dikkat et bak, burası hidrojen iyon derişimi olsun. Su eklediğimizde azaldı ya. Daha sonra sağa kaysa bile etki tepkiden büyük, eski seviyesine çıkmadı. Yani molarite toplamda azalmış oldu. Molarite azaldığı için elektrik iletkenliği azaldı. Yine bir asit çözeltisi, atıyorum pH'i 3'tü, su ekledim, pH'i 6 oldu. Su pH'i hep 7'ye çeker. Asidi de 7'ye doğru çeker, bazı da 7'ye doğru çeker. Yani pH artar. pH artarsa pOH azalır. Nihayetinde toplamları 14 ya. Biri artıyorsa biri azalıyor. Yine biraz önce yorumda da söyledik, konu anlatımında söyledik. HF dengemiz. Buraya KF eklediğinde flor derişimi artar, denge sola kayar. Sola kayarsa hidrojen iyonu azalıyor. Yani 10 üzeri eksi 4'te 10 üzeri eksi 6 oldu. pH 4'te 6 oldu, arttı. Yani asitliği azalttın. Asitlik azalırsa pH artar. İyonlaşma yüzdesi azaldı, sola gitti. Denge sabiti sadece sıcaklıkla değişir. Sıcaklık sadece denge sabitini değiştirir. Denge sabiti değişmez. Tamam değil mi? Ne yapmışız? Karbondioksitin suda iyonlaşma dengesi. Karbondioksit bak bilmemiz gereken zayıf asitlerden biri. Bir karbonik asit. Karbonik asit de hem karbonik asit yani hem H2CO3 hem HCO3 hem CO3. Üçü de zayıf, unutma. Üçü de zayıf. Dengeye ulaştı. CO2 asidiktir. Evet, suya hidrojen verdi. Doğru. Piston üzerine ağırlık koyarsak basınç artar, sağa kayar. Daha çok asit olur. Daha çok asit olduğu için pH değeri de azalır. Pistonu yukarı çekersek basınç azalır, sola kayar. Denge girenler lehine bozulur. Bu durumda da mesela asitlik azalır, pH artar. Anlaştık değil mi? Asitliği azaltmış oluyorsun. Bak hangisi baz özellik gösterir? Kimlerde bazlar? Amonyak baz. Bir de zayıf asitlerin konjugesi. Karbonik asit zayıf asit, konjugesi bak karbonat baz. Hidrosiyanik asit bak şurada yazıyor zayıf asit, konjugesi siyanür baz. Anlaştık değil mi? Bunları unutmayacağız. Bütün anyonlar baz diye aklında tutma, tekrar ediyorum. Kuvvetli bir asidin anyonunu verirse klor, bu baz değil. Kuvvetli asitlerin anyonu konjugesi yok. Zayıflarda konjüge asit baz tanımı olur. HCN evet iyonlaşma denklemini doğru vermiş. Su saf sıvı olduğu için almıyoruz, doğru vermiş. Ka sadece sıcaklıkla değişir. Bu asit bak suya hidrojen verdi. Su da hidrojen aldığı için baz. Siyanür HCN'nin konjüge bazı. Bak, gayet güzel değil mi? Hepsini mis gibi birleştirdik.
HX'in suda iyonlaşması endotermik. HX zayıf asit, denge kurduk bu yüzden. Artı X. Sıcaklığını arttırırsak sağa kayar. Ka sıcaklıkla değiştiği için Ka artar. İyonlaşma yüzdesi artar. Daha çok iyon içerdiği için elektrik iletkenliği de artar. Çok iyon çok iletir, unutma. Çok iyon çok iletir. İkisi de turnusole etki eder. Elektrik iletkenliği zayıf asit zayıf baz ikisi de düşüktür. İkisi de %100 iyonlaşmaz. Zayıf asitler amfoterlere etki ederken zayıf bazlar amfoterlere etki etmez arkadaşlar. Amfoterler asidin hepsiyle tepkimeye girer. Bazın sadece kuvvetlisiyle girerdi. TYT'de bahsetmiştik. Amfoter metal zayıf bazda girmez anne. O zaman zayıf asit bazlarla ilgili yorum kısmını da bitirdik. Bir sonraki videomuz zayıf asit bazlarda pH hesaplaması. Bunlarla beraber asit bazlarda pH ile ilgili her şeyi bitiriyoruz. Sonra tuzların asitliği bazlığı, sonra tampon, değil mi? Hidroliz, tampon, iki tane de titrasyon videomuz kaldı. Asit bazı bitiriyoruz. Seviliyorsun. Kendine dikkat et.
Hız Yayınları.